Akşamları, akşamları pişmanlıklar tüttürdüm dudaklarımın arasında. Kadere sövmekle geçti günlerim. Elimdekiler küçük taşlardı. İstediğim hayallere erişemezdim onlarla. Ve heveslerim gerçeklerin odasında nefessiz kaldı. Eşiğinde limon büyüttüğüm penceresi yoktu hayatımın. Güzel kızların aşındırdığı bir kapım olmadı hiç. Sadece akşamüstüleri ayıp olmasın diye solcu şiirler yazdım. Biraz da ulaşılmamış hayallerin üstüne soğuk su mahiyetinde kederli türküler. Derdimi anlama zahmetinde bulunmadı vefakar bilim adamları. Kendi kara deliğimde yol alıyorken zaferler kutlanıyordu dışarıda. Güç gösterisi yapılıyordu. Esmer gırtlakları boğup yanık türküleri söndürerek. Ben karanlık odamın içinde kendimi yitiriyordum. Ölü bir adam mıydım ne? Ya da karınca mı besliyordum Afrika'nın ortasında? Akşamları, akşamları kederler tüttürdüm dudaklarımın arasında. Aşık oldum. Aşık oldum bir seferinde her şair gibi. Benim de acılarını yüzyıllarca yaşadığım aşklarım oldu. Onları büyüttüm kalbimin aydınlık meskenlerinde. İbriğime umut doldurup serptim üstlerine her akşam. Henüz baharında kızlara hiç duymadıkları kadar güzel sözler söyledim. Ne yaparsın? Yalnızlığa çıkıyordu şehrimin sokakları. Kirliydi kaldırımlar. Ayıp olmasın diye solcu şiirler yazdım.